ELAZIĞ'DA on iki suç kaydı bulunan şüpheli bir ikametten L C D televizyon çalınca yakayı ele verdi. Bir kamu kurumundan hırsızlık yapan şüpheli de kısa sürede yakalandı.
Edinilen bilgiye göre bir ikametten L C D televizyon çaldığı ihbarı üzerine İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde çalışma başlattı. Yapılan çalışmada şüphelinin on iki suç kaydı bulunan M Ç olduğu tespit edildi. Şüpheli belirlenen adresine operasyon düzenlenerek gözaltına alındı. İkamette yapılan aramalarda ise televizyonun ele geçirilerek sahibine teslim edildiği bildirildi. Bir kurum ve iş yerinin çeşitli alanlarından hırsızlık yapan şüpheli polis ekipleri tarafından yakalandı. Edinilen bilgiye göre bir kamu kurumu içerisinde bulunan soyunma odalarından bir adet laptop, bir iş yerindeki kumbaradan bir miktar parayla bir yemekhaneden de çeşitli tür ve miktarlarda erzak malzemesi çalındı. Çalışmalar neticesinde hırsızlık şüphelisinin N T olduğu tespit edildi. Şüpheli polis ekiplerince düzenlenen operasyonla yakalanarak gözaltına alındı. Ayrıca N T'nin on altı suç kaydı olduğu öğrenildi. Öte yandan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube ekipleri şehir merkezinde bir iş yeri önünde park halinde bulunan ve kurye amaçlı kullanılan motosikletin çalındığı ihbarını aldı. Olayla ilgili çalışma başlatan ekipler şüphelinin T D olduğunu tespit etti. Tespit edilen şüpheli ekipler tarafından düzenlenen operasyonla yakalanarak gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü'nde ifadesi tamamlanarak adliyeye sevk edilen şüpheli mahkeme heyeti tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. İl Emniyet Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan üç şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.